Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Urf'ta Lee Sin oynayacağım. Yanımda Blitzcrank kuzenim var, Berat. Umarım izlerken keyif alırsınız. Hepinize şimdi teşekkür ediyorum. Tamam. Öldük. Yapacak bir şey yok, olur öyle şeyler.
Ben ölüyorum he.
Berat'cığım sen de bir videoya selam verir misin aslanım? Sen de öldün sanki. <laughs> Ko- Konuşamıyorum şu anda.
Yok.
Oy. İkisinden birini bu sefer keserim. Gene keserim ben.
La la la.
Tamam, bunu kestim. Geliyorum tekrar sana. Gelmez girdiğime bakmayın. Bol tek atmalı. Tamam, çok güzel. İtemim. Buna tekrar oynadık mı? Vay anasını, vay anasını, vay anasını.
Canım yok ya. Adam bizi keser.
W saç olmaz. Kaç vurdu la o?
Aa.
yedi yüz seksen dört vurdu. Enti diyelim. Enti diyelim, devam edelim.
Aynen.
İlk item ne alalım, ne alalım. İlk item bize kararma yolu gözüktü. Bir tane de bundan bir levelde çekiç aldım.
Ya.
Çok güzel. Baya baya çekişme olacak. Karşı takımda da görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar karşı takım. Sizin de inşallah durumunuz iyidir. Sorun sıkıntı yaşamıyorsunuzdur. Gününüz iyi geçiyordur. Hmm, sen olsaydın girerdim. Hiç affetmezdim. Kaşını ben. <laughs> Kaşını.
Çekemedim la.
Kaşını bir çeksen. Bir seksen bir soksam.
Bir de çeksem.
Tamam, öl. Onu istesen çalamayacağın şeyler yapma. Tamam, bu da öldü.
Çaktırma.
Tamam, sen de yürü git. Şu anda öndeyiz diye avantajımız var da onu nasıl çektim ben hala oradayım. <laughs> Onu nasıl becerdin çekmeyi? Neyse, enti. Arkada dur, item bitecek. Gitme adamlara. Korkutma, öyle espriler şakalar yapma. Berat, item bekleyeceğim ben bu arada. Umarım arkadaşlar siz de izlerken keyif alırsınız. Evet. İtemim hazır Berat'cığım. Geliyor. Kata kasılmış. Geçmiş olsun.
O kata sıkı.
Helal. Çok güzel. Warwick nereye sattı gitti derken mide gitmiş herhalde ki.
Bir de gitmiş ve geliyor.
Gel gel gel, plate alalım, gel plate alalım.
Gelmeyecek. Eee sana tek para verdi.
Ben sana gel diyorum abi.
Gel gel çık şimdi çık çık. Gel oynarız.
Çok güzel. Attım sana da W.
O senin Eclipse'in bitti. Dur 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 dur. Gerek yok.
Biliyorum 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 biliyorum. Baba her türlü tutar. Baba her türlü tutar. Sen sıkıntı etme aslan. Bol killi.
Aha gel.
Tek atmalı bir video olsun istiyoruz. Seyir zevki yüksek olur inşallah izlerken. Oo. Dememle peşine peki Q atamam. Aha.
Buna nasıl? Gel gel buraya gel.
Yürüyün. Attım ultiyi ben de sana tek atmasın. Çok güzel. Çok <laughs> güzel başladık. Umarım devamı da öyle gider. Umarım siz de izlerken zevk alırsınız arkadaşlar. Şimdi sen yoksun diye ben kuleyi söktüm bu arada.
Küfür yemeye başladıysak tamamdır.
Küfür yemeye başladı mı? Yok, sıkıntı yok. Gel yanıma.
Bak.
iki bin dokuz yüz param oldu. Suikast item olarak bunu almam. O Katar Reis geldi ha.
Oğlum ben
Ben şunu aldım aldım aldım.
öldü
Hiç at. Sen tek mi attın? Ben neden asist aldım? Ben orada base atıyordum.
Abi sen niye aslan?
Aa, sana W attım böyle giderken. <laughs> Oyun, oyun beni seviyor ya.
Aynen.
Tamam sen vur kuleye. Arkadaşlar Urf'ta kule oynamayın. Ama ilk kuleyi her zaman alın. Kol üstünüz olsun. Temiz eğlenin. Geldim çıkma. Ha. Bu kadar ya.
Hemen gidiyorum tamam da gel.
İlk kuleyi aldınız mı? Gidin Roam'a, mid'e. Jungle dönün. Yapın bir şeyler. Ama sıkıntı da yapmayın. Oyunu bitirmeye oynamayın. Eğlencesi kalmaz ondan sonra. Mesela ben gideceğim. Katan'ı şu anda içinden geçeceğim.
Zaten Morgan'ın içinden geçti.
Reis. Eyvallah. Hiç boşuna S S atma kanka. İnsek atabilirim. Attım onu arkaya. Çok güzel.
<clears throat> Çok iyi ha.
Çok çok temiz oyun oldu. Vurduk bu kuleye de. Ben şimdi bota gideceğim. Gargalardan geçeceğim. Buradan redime de alırım. Baba bak bak. Bak vatan hainleri bak. Garen ismi Adalet bu arada.
Direkt bota.
Sanki Garen daha çok tehlikeli be. <laughs>
Yo, yo, gel. Gel gel gel.
Gelem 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 gelem. Ben, ben siz girmiyorsun değil mi? Üç kişiler yani. Garen'i çektin. Oo reis.
Öldürdüm.
Attım onu da kule altına.
Çok iyi.
Seni öldürtmem. Ben iki bin sekiz yüz goldum da. <laughs>
Gel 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 gel.
Dur dur item almaya gidiyorum. Sal beni yeter. Tamam şunları da aldık.
Ah.
Geliyorum. Tank çıkan var mı? Mor da. Aha aha bu kim?
Kanka B B'sin de neyine güvendin? Saldım kanka onu da yani. Morde şey Morgana. Ölmedin değil mi sen Berat?
Öldü.
Kanka sen bir o tarafa git. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel başladık. Ne diyorsun? Çok aksiyonlu. Bol aksiyonlu.
Başladık diyorsun, oyun bitti zaten.
Gel kanka. Gel kanka. Bu minyonu da aldık.
Öner.
Temiz. Beni bir salsan.
Şu Garen bak, şu gel bota gidelim.
Garen ne çıkıyor? Hmm. Cam için falan. Hemen geliyorum. Oynadık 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 oynadık. Karakter yürümüyor şu anda.
Ya hele ya.
Öldü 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 öldü.
Neyse oğlum.
Oy!
Oy.
Şşş, ses etme. Güzeldi. <clears throat> Güzel komboydu da. Kabul et.
İyi. Neyse kata gitti, gel Morde'ye diyeceğim de onun ultisi vardır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Beni kesemez ki bu. Hop. Ama ben kesemedim. Nereye keseyim? Küçük bu şeyler alabiliriz. Telefonum sessiz alayım.
Boş ver boş. Boş ver boş ver.
Ben sevmiyorum öyle boşta duran yaratıkları falan. Jungle main'im yani. Ve benim pingim şaka mı?
Hı.
Gene başladık. Tamam, düştü pingimiz hemen. Şuradan tekrar kargalara kaymaya gerek yok. Üç kişiler. Berat buraya gelmen lazım.
Gel gel.
Aa, yapamadım. Yapamadım ya. Garen benim sal. Tamam. Çok güzel. Size şöyle bir iyilik. Oy reis. Reis. Al donadımı da vereyim canın. <laughs> Sakin ol sen yeter ki. Sen kızma abi.
Bak şimdi katayı izle.
Tamam. Ha, item de bitti. Kata nerede?
Ya bu kata iyi dedik, sıkıntı dedik de.
Ya sırt sırta vermiş bir kuzenden öteye hangi yol var Beratcan ya? Ayıp ediyorsun. <clears throat> İnşallah.
Aa.
İnşallah. Bu arada kazanmak umurumda değil. Çok iyi başladık. Çok iyi de devam ediyoruz. İnşallah böyle gider. Eğlenmemize bakalım.
Bak güzel.
Grumpuk hangi hayatı aldı lan?
Bana gelmen lazım. Bana gelmen lazım.
Neredesin? Geliyorum, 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 geliyorum. Nerede o?
Bak gel şimdi. Ne oldu lan? Ha gel.
Bu kim? Elleme. Keşke ellemeseydim. Ben havadayken seni çekmen de ayrı bir olaydı. Adam ileri giderken geri geldi. <laughs> Geliyorum tekrar. Arada bu arada ben öldüğüm zaman seni izleyeceğim.
Ee.
Boş durmayacağım.
Allah.
Aa, buna bir insek gelir mi? Gerek kal- <laughs> Ya ben bu arkadakine çarptırma olayını bak yapıyordum. Tamam ben senin önünde böyle. Oy. F F. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. F F verdiler yani skoru şey görüyorsunuz.
Ver ben.
Hasara da bakalım, hasarlara bakıp öyle çıkalım. Güzel bir video oldu. Bol tek atmalı, kirli falan oldu. Başlangıç da heyecanlıydı. Ezdik. Bir gram da zorlanmadım bu arada. Tırnağımla oynadım. Hasarlara bakalım. Evet, en çok vuran benmişim. Hepiniz izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.